Hamur yapmak için tüm malzemeleri koyduk. Şimdi karıştırmaya başlayacağız. Şu an hamurumuzu yapmak üzereyiz. Hamurumuzu tezgaha çıkarttık. Biraz dinlendikten sonra işlemeye başlayacağız. Bunları işlemek üzereyiz. 4 tepsi daha var. Şunları böyle yaptıktan sonra 4 tepsi daha var. Evet, son tepsimiz de bitti. Şimdi içlerini koyacağız. Bunlar 5 tepsi. Hepsini işaretledik. İçlerini koyacağız şimdi. Poğaçalarımız içlerini de koyduk. Hazır şu an 5 tava. Şekil vereceğiz. Sonra fırına atacağız. İçlerine fazla iç koyamıyoruz. Çünkü pişince dışarıya taşıyor. Ne kadar koyulması gerekiyorsa o kadar koyuyoruz. Burası da tamam. Şimdi şekil vereceğiz. Poğaçalara şekil verdik. Şimdi yağlamaya geçiyoruz. Yağlama işini yaptık. Çatalımızı çekiyoruz. Çatalımızı çektik. Son yağlama işlemi de gerçekleştirildi. Çatalımızı çekip susamımızı attıktan sonra mayalanmaya bırakacağız. Şu an simit ve açmanın hamurunu yapıyoruz. Malzemelerini kattık. Hamuru yapacağız şimdi. Hamurumuz olmak üzere. Hamurumuz da dinlenmiş görünüyor. Bundan sonra beze yapacağız şu an. Beze haline getirdiğimiz hamurları şöyle açıyoruz. Susama bulayacağız. Tepsilere dizeceğiz sonra. Susama buladığımız simitleri yavaş yavaş tavaya dizeceğiz. Simitlerimiz bitti. Arabaya dizdik. Tepsilerimiz hazır. Poğaçalarımız da kabarmış. Aynen kabarmış. Fırına atacağız şimdi.
Malları çıkarttık. Bunları açma.